Selamun aleyküm ve aleyküm selam arkadaşlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Biliyorum evde kapandınız, sıkıldınız falandır filandır. Ben de yaşıyorum aynı şeyleri. Bugün dedim hem kanalımın ilk videosunu hem bir video çekeyim dedim. Çünkü normalde Twitch'te yayın yapıyordum. Birden internetim kötüleşti, FPS'im düştü falandır filandır. Neyse yayını kapattım, dedim bir video çekeyim bari. Yanımda Arda var. Şimdi bugün bir fake hesap açıp, merhaba, bir fake hesap açıp bir erkeğe yürüyeceğiz. Bir fake kız hesabı açıp bir erkeğe yürüyeceğiz bu sunucudan. Şimdi biz hesabı açıp hemen geliyoruz. Evet, farkındayım, fotoğrafımız bu. Hemen bir tane de durum yapıştıralım. Hemen özel bir durum belirle. Evet, geldik arkadaşlar. Hemen bir doğruladık. Selam. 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 Ne haber?
Doğruladım aga.
Bak kanka, ben sevgili istemiyorum arka olarak yeter sevişiyorsun orayı ya. Her şey oluyor. Arda kim? <laughs>
Erkan kim?
Sen iyi.
Aha. Yavru yaz bir de yavru. W ile ama.
Evet. Hayır. <laughs>
Yavru.
Oğlum bak arkadaşlar, birisini düşürmeden bu videoyu kapatmak yok.
Peki bir şey diyeceğim. Kendine yapşaman yok mu?
Ne alaka? <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Buradan oraya yaz. Telefondan kendine yaz. Evet, tamam ama şu an şey belli olduğu için olmaz bu.
Oğlum burada bir tane Musti vardı lan, nerede o?
Evet.
Ha. Selam.
Ama aha, Talha Aga yazdı. Düt düt düt.
Oğlum, aha lan. Musti Mustafa.
Hey selam ben Adal.
Kırklareli Lüleburgaz.
Ben de oralıyım aşkım yaz.
Oo. Ben de Çorlu'da yaşıyorum.
Yavru yaz.
Ne kadar yakınız. <laughs>
Aga gidiyorum ben geleceğim.
Yani hadi bakalım. Arkadaşlar. Buradan bir kişi alacağız. Ya biz onları götüreceğiz ya onlar bizi falan.
Bu arada alt tarafta Discord adresim. Burası. Twitch'im, TikTok'um var,
Kanka Arda kim diyerek planı yok ettin. Ben kız ben buldum diye şey etmiştim kızı. Sen tanımıyor ederek planı bok ettin. Tamam olmaz orada. Sen Talha'ya devam et, ben yemek yiyip geliyorum.
Ama değilim. Ay değilim. Ubu hadi yine iyisin sana şey yaptım. <laughs> Hala bunu zorluyorum ya. Bu ne ya? Belki bunu kapatayım şimdi. Evet hadi. Önemli olan kişi ben yeni. Arkadaşlar artık bulamazsak da en azından trollüyoruz ya. Yani yapacak başka bir şey yok. Peki. <laughs> Çorlu. Çorlu'nun neresindensin nedir ya? Çorlu'ya ben nereden bileyim ki Allah için ya. Ergin. Ergin. Allah için ya. Çorlu'nun ben nereden bileyim nereden? <laughs> İlçesi ilçesi ya. Aha. Merak ettim. Peki arkadaşlar bunda şimdi Twitch'i var bakalım. Ünlem DC yazınca bunun DC'si mı? Ayda 2 dakikada bulmuş ki yani.
Tamam kurtardık kurtardık, devam hadi. Bu arada arkadaşlar ne tür video istediklerinizi şeye yazarsanız sevinirim yorumlara. Çünkü ben de ona göre video çekmeye çalışacağım. <clears throat> Ya hadi ama artık ya. Oğlum 18 dakika video oldu lan şaka maka. Kese kese artık bu videoları. <laughs> Aydınca söyleyeyim var. Geçsin artık. Yanlışlıkla sayfayı yeniledim ya. <clears throat> Hadi bakalım. Haberler bitsin geçeceğim.